31 Ağustos'ta açılması planlanan okullar için tüm senaryolar hazır. Sınıflar ikiye bölünecek, haftalık ders saatleri 40'tan 20'ye düşürülecek.
Sonuydu. Skills İngilizce 2 sınıf.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim Komisyonu üyelerine okulların 31 Ağustos'ta açılması durumunda hazırlanan yeni yol haritasının detaylarını anlattı. Pandeminin seyrine göre okullardaki eğitimin nasıl ilerleyeceği konusunda Bilim Kurulu'nun tavsiyelerine göre ilerleyeceklerini söyledi. Bakan Selçuk, hibrit modelinin ayrıntılarını paylaştı.
Burası
Yüz yüze ve uzaktan eğitim bir arada verilecek. Haftalık 40 saat olan ders saatleri 20'ye düşürülecek. Matematik, Türkçe, fen gibi temel dersler okulda yüz yüze verilecek. Coğrafya, beden eğitimi, tarih, hayat bilgisi, sanat gibi derslerse uzaktan eğitim olacak. Sınıflar ikiye bölünecek. Bir grup pazartesi, çarşamba, cuma, bir diğer grupsa salı, perşembe, cumartesi günleri okula gidecek. Ayrıca atıl okul binalarının yanı sıra kamuya ait binalar, halk evleri ve öğrenci sayısı çok düşük olan fakülte binalarının da okul olarak kullanılması düşünülüyor. Türkiye genelindeki İmam Hatip okulları da bu plana dahil.